Herkese merhabalar. Ben Özgür Hasten. Şu anda Ordu ili Ünye ilçesi Yüceler Mahallesi'ndeyiz. Yüceler Mahallesi'nde muhteşem bir portföyle karşınızdayız. Portföyümüz otel. Evet, yanlış duymadınız. Bir oteli pazarlıyoruz şu anda. Otelimiz ana yola sıfır ve denize sıfır konumdadır. İsterseniz gelin birlikte otelimizi gezelim. Buyurun. Otelimizin şu anda tanıtımına zemin katından başlıyoruz. Zemin katında bulunan görmüş olduğumuz alanımız sabah misafirlerimizi karşılayabileceğimiz ve aynı zamanda kahvaltısını rahatlıkla yapabileceğimiz bir alandır. Ve görmüş olduğunuz gibi tamamen denize bakmaktadır. Evet, şu anda mutfak kısmındayız. Otelimizde bulunan mutfağımızda Karadeniz'e özgü lezzetimiz olan Karadeniz pidesinin de en lezzetli yapıldığı yer olan kara fırınımızda otelimizin mutfağında bulunmaktadır. Evet, otelimizde görmüş olduğunuz gibi tüm katlara hizmet veren asansörümüz de mevcuttur. Otelimiz toplamda 4000 metrekare arazi üzerine kurulmuş olup 4 katlı bir yapı olarak inşa edilmiştir. Otelimizin giriş katı mutfak, restoran ve lobiden oluşmaktadır. Üst katlarımızda toplamda 24 tane odamız bulunmaktadır. Bunların 18 tanesi standart oda, 6 tanesi de suite oda olarak tasarlanmıştır. Şu anda bulunduğumuz odamız kara manzaralı ve normal standart odamızdır. Görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatağımız özel olarak ürettirilmiş olup mobilyalarımız da odamıza uygun özel mimar tarafından seçilmiş ve dekore edilmiş bir odamız haline getirilmiştir. Evet, şu anda görmüş olduğumuz odamız ise deniz manzaralı odamızdır. Sabah yatağınızdan kalktığınız zaman inanılmaz bir mavinin içerisine ve muhteşem bir güne başlamanız için harika bir oda. Odamız standart odadır ama standart odanın büyüklüğünden daha büyük bir odadır. Ve VRF sistemiyle ısıtma ve soğutma sisteminde aynı zamanda otelimizde kullanılmaktadır. Sıcak suyumuz için ekstra olarak güneş enerjisinden faydalanıyoruz. Aynı zamanda da elektrikli kombi ve boilerimiz de bulunmaktadır. Otelimizde bulunan toplam 6 tane suite odanın şu anda bir tanesindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi odamız deniz manzaralıdır ve aynı zamanda çok geniş bir kullanım alanına sahiptir. İçerisinde mutfağı da bulunmaktadır. Tüm detayları kusursuz olarak düşünülmüş otelimiz devren kiralıktır. Otelimizle ilgilenen tüm yatırımcılar bizlerle iletişime geçebilir.